Başla. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim ile benim dünyamda oynuyoruz. Ana kuzenim benim dünyamda oynuyoruz. İşte kuzenimin dünyasında bu sefer. Bu sefer kuzenim var. Selam ver. Selam verir misin?
Efendim?
Selam ver, selam selam arkadaşlara.
Arkadaşlar.
Tamam benim. Şimdi bugün ne yapıyoruz?
Olduğu için çok şeyim ya. Uğraşıyorum bir şeylerle.
He tamam. Bu ne?
Kanka burada bir portal buldum.
Bir yanan ışınla. Birazcık kasılmış kendisi.
Ben nedir portalı buldum diyorum açıkta.
He. Tamam. Yine yanan ışınla.
Bakalım nerede çıkacağım.
He.
Bizim portalın geride.
Neredesin?
Büyük ihtimalle bizim köyün orada çıkacağım.
Kanka oyuna bir pink link geldi daha demin portaldan.
Ne geldi?
Pink link geldi, pink link.
Tamam.
Al sana diye bak.
Kanka bir kiraz ağacı bulamıyorum ya.
Kiraz ağacı biyoma mı arıyorsun?
Yakınlarda bir yerde vardı da bulamadım hala.
Ne oldu lan?
Sen obsidyen topluyorsun değil mi?
Hay.
Neden?
Ana Meshes buldum.
Ha obsidyen toplu.
Kanka bana acil kalkın at. Acil.
Ha, ben sana çok kez yap dedim. Yap dedim.
Zaten burayı yağmalamışsın sanırım.
Nereye?
Aha zırh şablonu buldum, zırh şablonu.
Evet.
Nöbetçi mi ne? Oyuncu ne zırh? Zırh şablonu mu ne? İşte ona benzer.
E şimdi ne yapacağız?
Kanka. Sen obsidyen toplayacaksın. Ben de
Nerede? Lan yer nerede? Yer. Yeri neresi?
ya madende bir yerde git. Nedir'e mesela piglinlerden takas yap.
Sana zahmet bana kılıç atsana ya.
Nasıl atayım ki?
Bir kova bir kova bir netherite kılıç.
Kanka nasıl atacağım, nasıl?
İşte biliyorsun. Buğdayları attığın gibi.
Tamam. Kanka video bitti.
Evet, videodayım. Sana maden buldum da küçük maden sanırım. Ne oldu lan? Yanmam yarım saat. <laughs> Kanka ne yapacağız şimdi he?
Kanka dedim ya sana. Sen obsidyen toplayacaksın.
Toplayacağım da obsidyenlik yer yok.
Ben odun topladım kanka.
Lan sadece bende kal.
Ben geri dönüyorum şimdi.
Ha. Arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Maden arayacağız. Ne?
Obsidyen toplayacağız.
Tamam. Obsidyen arayacağız da maden bulamadım. Maden biliyor musun? Nereden topladım obsidyenleri?
Kanka. Benle gelsene.
Tamam.
Nether'a gidiyoruz, gel.
Hui.
Tüh be. Bekleyin arkadaşlar 2 dakika. Arkadaşlar döndüm, 2 dakika küçük bir şeye bakmak zorunda kaldım da. Evet kanka, ne yapacağız şimdi?
Şimdi kanka burada altın bulacağız.
Başka?
Sonra da piglinlerle takas yapacağız.
Ben buldum mesela.
Tamam.
Ama erimesi lazım, erimesi.
Tamam eritirim.
Yok.
Kanka sende ipeksi dokunuş mu var?
He?
Sende ipeksi dokunuş mu var?
Kırmızı ipeksi dokunuş, tamir, verimlilik 3.
Tamam. İpeksi dokunuş güzel olabilir. Bende de servet var. Kanka altın parçalarımız 64, 13, bir tane de direkt cevher olarak var. Ben altın topluyorum. Yine.
Bir an netherite buldum zannettim.
Ben netherite nasıl bulayım? Ben öyle derinlere inmiyorum ki, altın zaten yüksekte çıkıyor burada. Bir tane kırıyorum zaten 10-20 tane altın parçası geliyor.
Kanka sen bu oyuna hangi modlara ekledin?
Kaan neler var biliyor musun?
Neler?
Ben de tam bilmiyorum da. Otomatik şey değiştirme var. Eşya değiştirme.
Tamam.
Shader var.
Tamam, başka?
Başka ne vardı? Adidas modu var.
Tamam.
Başka ne vardı Başka bir şey yok. Ha bir de şey var. Madenler direkt ısınarak geliyor. Aa dur, keşke ben onu yapsaydım ya. Tüh be. Dur hemen o bende var. Açtım hemen şimdi. Tamam. Şimdi altın kıracağım. Parçacık değil de şey gelmesi lazım. Direkt külçe.
Ben hala öyle değil.
Sende de açık oluyor. Yok. Hala altın parçası geliyor. Bayağı bir altın parçası topla kanka. Tamam, şimdi eve geri dönmemiz lazım.
Tamam bekle. Ben 2 dakika küçük bir şey yapacağım.
Tamam.
Aman diye sakın beni takip edeyim deme.
Tamam, ben eve gidiyorum.
Ne oldu lan? Kanka durdururken beni oyundan attı, bir şey oldu.
Ben de bilmiyorum ne oldu.
Neyse ben tekrar gireceğim ya. Ne oldu hiçbir fikrim yok.
Ben de bilmiyorum.
Of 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 of. Sen benim videolarımı izliyor musun?
Yok, genelde izlemiyorum, hayır.
He?
Genelde hayır.
Yani izlediğin zamanlar oluyor yani.
Çok nadir.
Niye?
Bilmem.
FNAF videosu çektim, onu izledin.
Ne videosu?
FNAF 1.
Yok, onu izlemedim.
İzleyeceksin.
İzlerim.
Korkar. Korktuğum anlarda olmuştur.
Kanka şu anda. Kanka.
He.
Biz hala videoda mıyız?
He?
Biz hala videoda mıyız diyorum.
Evet hala videodayız.
Tamam.
Ha, 17 tane altın külçe yapabiliyorum şu anda.
Ne?
18 oluyor. 18 tane altın külçem var şu anda.
Tamam. Sen şu an neredesin?
Evdeyim.
He. Sen Nether'a girsene birazcık, sen de kaz.
Ne kal?
Nether'a. Altın. Ben de geleceğim oyuna girdikten sonra.
Ben valla kaldım biraz. Piglinlerle ticaret yapıp obsidyen çıkartmaya çalışıyorum.
Birazcık daha kaz.
Neden ki?
İşte şimdi geleceğim ben de.
Yeter kanka bu kadar. Belki verirler. Zaten obsidiyene o kadar öyle aman Allah ihtiyacımız yok. Dekorasyon için. Asıl iş Akasya'da. Ki o da bende var. Sen neyin hepsini alacaksın?
He?
Neyin hepsini alacaksın? Anlamadım baba. Neyin hepsini alacaksın kanka?
Bir şey hepsini almayacağım ki.
Tam neyin? Öyle yazdın ya çünkü.
Ben bir şey almak istememiştim. Yanlışlıkla gönderdim ya.
Neyin hepsini alacaksın? Bir insan hakikaten piglin bulamaz mı ya?
Arkadaşlar ya. O ne lan? Arkadaş iyice darmadağın yaptım ya. Buraya bir an önce toplamam lazım. Fark etmeden. Heh.
Alo.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Obsidyen kasıyorum.
He. İyi iyi. Chat fark etmedi. Evet. Ne oldu? Ben normal dünyada takılıyorum şimdi. He?
25 obsidyen.
İyi iyi. Ben işsizlik maaşı alıyorum. <laughs>
Hatta 36 oldu.
Şunu şöyle, bunu böyle, şunu da şöyle yaparsak. Tamam. Chat nasıl?
Ne yapıyorsun? Merak ediyorum ya.
He?
Ne yapıyorsun? Çok merak ediyorum.
Neyse videodayken izlersin. <laughs> Değil mi?
Ne?
Videodayken izlersin.
Ha. Ben geldiğimde hala orada oluyor.
Nasıl yani?
Ben geliyorum çünkü.
Gel gel. <clears throat> Arkadaşlar mikrofonu kapattım, bir şey yokmuş gibi davranın. Tamam.
Ben nereye gidiyorum?
Şakadan.
Ya oğlum bir aşağı ineceğim.
Evet, ne oldu şimdi?
Kanka hemen gidiyorum.
Portaldan gelmeyecek miydin?
Ya. Kim dedi portaldan geleceğim diye.
Arkadaşlar plan iptal oldu. Evet. Nasıl olmuşum?
Sen portalın çerçevesini mi kırdın?
Bana baksana bir.
Kanka sen bende çakmak yok mu sanıyorsun? Niye bana
Hayır bana bak, bana bak, bana bak. Göğsüme bak.
altındakiler?
Ne var altında? Bir şey yok ya altımda.
Ayakkabı.
Ayakkabı yok ki direkt. Ayakkabı yok.
Hı hı. Kanka kafanın üstünde neler giydiğin gözüküyor.
Basketbol topu mu lan o?
At hemen. At hemen.
Ne? Niye atayım?
At öyle kafayı.
Tamam bekle.
Kesinlikle.
Tamam bekle. Bekle, oyun dondu, 2 dakika bekle.
4, 3, 2,
<laughs> Bu da ayakkabıymış. Tamam vereceğim vereceğim vereceğim. Dur. Öldüm. Yanına geliyorum.
Görmediniz. Kaçmaya çalışıyor. Onu yerine koy.
Tamam koyuyorum. Al, al koyuyorum bak. Cemil'le koyuyorum. Kur'an Kerim çarpsın. Al.
Elimde bayağı güçlü bir.
Arkadaşlar görüşürüz. Hadi bay. Acı durum.